Merhaba arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video izlemek istiyorsanız, güzel bir video izlemek istiyorsanız doğru seçim, doğru kanaldasınız değerli izleyicilerim. Hepinizi hoş bulduk. Arkadaşlar, Türkçemizin en çok izlenen, beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan oldukça güzel yepyeni romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızın hayvanlara olan ilgisini bence biliyorsunuzdur.